Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde basit makinelerde verim konusunu işleyeceğiz. Şimdi ben öncelikle verim ne demek? Bunun üzerinde bir konuşup daha sonra değerlendirmelerde bulunalım istiyorum. Arkadaşlar, verim dediğimiz şey çalıştırılan bir şeyin ürün olarak verdiği sonuç demek. Ya da bu sonucun niteliği olarak ifade ediliyor. Yani şu, ben yaptığım bir şey sonucunda ortaya ne çıktı? Elimdeki ürün nedir? Bu benim verimim. Biz arkadaşlar sürtünmeli bir gezegende yaşadığımız için sürtünme bize her zaman enerji kaybı oluşturduğundan hiçbir zaman günlük hayatta %100 verimli çalışan bir aletten ya da herhangi bir şeyden bahsedemeyiz. Bizim sürtünmeden dolayı kaybımız olacak ve verimimiz %100'den yani birden küçük olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar şöyle ifade edelim tekrar. Bütün basit makinelerde sürtünme vardır. Bütün basit makinelerde sürtünme vardır diyoruz. Sürtünme kuvvetinden dolayı bir enerji kaybı oluşur. Dolayısıyla verimimiz %100 olmaz. Ama ideal basit makine diye ifade edilen basit makinelerde, yani bizim çözdüğümüz sorularda sürtünme ve enerji kaybının olmadığını kabul edip verimin %100 olduğunu düşünüyoruz. Yani bugüne kadar aslında çözdüğümüz soruların hepsi ideal bir basit makine olarak düşünebilirsiniz. İdeal makine dediğimiz yaptığımız bir iş sonucunda aynı oranda tekrar iş elde edebilmek demektir. Şöyle düşünün. Biz mesela hareketli bir makara kullandığımızda aşağıda basit bir P yükü olsa ve ben buradan bir F kuvvetiyle çeksem. Buradaki F kuvvetini ve P cinsinden ne kadardır diye hesaplayın dediğimde ne dersiniz? Aynı ipte aynı ip gerilmesi olacağından burada da F kuvveti olmalı. Yani 2F dediğim şey P'dir. Yani F dediğim şeyin P bölü 2 olmasını düşünüyorum diye. Ben bunu P bölü 2 bulduysam biz genelde ne yapıyorduk? Hesaplamalarımız şöyle çıkıyordu. Eğer ben P yükünü H kadar yükseltmek istiyorsam F kuvvetiyle bu ipi ne kadar çekmem gerekiyordu? 2H çekmem gerekiyordu. Çünkü makarada H kadar dönmeye gidecekti. Burada kuvvetimin yaptığı iş F çarpı 2H, yani P cinsinden yazarsam P bölü 2 çarpı 2H'tan 2'ler sadeleşse P çarpı H kadar mı oldu? Evet.
Yükümün enerji değişimine bakayım. P kadarlık yükümü H kadar yukarıya çıkardım. P kadarlık işe karşılık P kadar P çarpı H kadarlık enerji değişimi elde etmiş oldum. Yani bu çözdüğüm arkadaşlar soru, bu çözüm sistemi benim için ideal bir, yani sürtünme ve ağırlıkları işin içine katmadığım ideal bir basit makine olarak düşünüyorum. Eğer bana verimi ne kadardır diye sorarsa, bu tür sorulardan bahsediyorsa ben sürtünmenin ihmal edilmediği sistemlerden bahsetmiş oluyorum. Nasıl hesaplama yapacağız? Şimdi verimin %100 olması demek arkadaşlar. Verimin 1 çıkması mı demek? Evet. Ama bizim sistemimizde genel olarak verimin tanımına bakarsak verilen iş ve alınan işleri oranlıyorum. Yani şöyle düşünün. Sürtünme benim enerjimi azaltacağından, işimi azaltacağından ben yaptığım iş sonucunda, yaptığım iş karşılığında daha az mı bir iş ya da enerji değişimi sağlamış olurum? Evet. Ya da kuvvetimin yaptığı iş sonucunda bir enerji değişimi meydana gelir ama sürtünme bu işin bir kısmını götüreceğinden yükümün kazandığı enerjinin ne olmasını beklerim? Daha az olmasını beklerim. Dolayısıyla bu sistemde arkadaşlar benim payım daha küçük, paydam daha büyük çıkar. Yani benim verimimin ne olmasını beklerim? Birden küçük olmasını beklerim. Bunu hemen basit makinalı bir sisteme uyarlasam. Nasıl hesaplıyormuşum verimi? Burada gördüğünüz gibi F bölü F üssü. Peki bunlar ne demek? F dediğim şey sürtünmesi ihmal edilen sistemdeki kuvvetim. F üssü dediğimde sürtünmenin ihmal edilmediği sistemdeki kuvvetim. Mantık olarak düşünürsek sürtünmeli sistem her zaman daha fazla, sürtünmesiz sistem de gereken kuvvet de daha az olacağından benim verimim burada zaten ne çıkacak? 1 çıkacak. Şimdi hemen sorularımıza bakıp ne demek istediğimizi biraz daha irdeleyelim. Şimdi bu tür sağda gördüğünüz gibi bir soru karşıma çıktığında ben hiç verimi nedir falan diye düşünmüyorum, değil mi? Hemen sorumu çözmeye başlıyorum. Ne yapıyorum burada?
F diyorum. Buradan F kuvveti çekiyor. O zaman aynı ipte aynı ip gerilmesi olacağından burası da F olmalı. Makaraya baktığımda yukarıya 2F çekiyorsa buradaki ip gerilmesinin 2F olmasını beklerim. İpi devam ettiğimde şuranın da 2F olmasını beklerim. Yine makaramı incelediğimde soldan 2F, sağdan 2F çektiğinden aşağı doğru 4F çekmeli. Yani benim P dediğim şey 4F'miş. Yani F'im benim P bölü 4 diye işlem yaparak çözümde bulunuyorum. Şimdi ben bu işlemi yaparak arkadaşlar ne yaptım? Sürtünmeleri ve makaranın ağırlıklarını ne yaptım? İhmal etmiş oldum. Ama bana derse ki sistem sürtünmesiz değil, ağırlıklar var. O zaman bana verim hesapla derse ne yapmam gerekecek ona bir bakalım. Şimdi ne diyor? Makaralar P ağırlıklı olup sistem sürtünmesiz olursa verim %100 olmaz. Çünkü F kuvveti bu sefer makaraları da dengelemek zorunda kaldığından ne yapacak? Enerjisinin bir kısmını harcayacak. Çünkü bizim buradaki amacımız arkadaşlar makaraları değil P yükünü dengelemektir. O zaman ben burada hemen sorumu makaralarda ağırlıklıymış gibi çözmeye kalksam bakalım ne çıkacak? Yukarıya doğru F çekti. Kırmızıyla çizeyim. Yukarıya doğru F çekti. Aynı ip gerilmesi var. Yukarıya doğru F. Buraya geldiğimde yukarıya doğru ne çekmiş oldu bunu? 2F çekti. Aşağıya doğru şurası olsun T. Bir de aşağıya doğru ne var? P kadarlık makaramın ağırlığı mı var? Evet. Şimdi buraya aşağıdan gelip bir denge kurayım. P dediğim yüküm aşağıya doğru. Bir de makaram var aşağıya doğru. P kadar da o. Toplam 2P aşağıya doğru çekti mi? Evet. Yani buradaki benim ip gerilmelerin başına, T dediğim şeylerin başına P mi düşmüş oldu? Evet. Dikkat edin, buradaki ip gerilmem P. Makaram da P. Bunlar 2F eşitti. Buradan F eşittir bu sefer ne çıkmış oldu? P çıkmış oldu. Dolayısıyla ben ne yapıyordum? Verim hesaplarken üst tarafta sürtünmenin olmadığı yerdeki dengeleyen kuvvetim. Alt tarafta sürtünmenin olduğu sistemdeki dengeleyen kuvvetim gerekiyordu. Sürtünmesiz sistemde hesaplamıştım. Maviyle yaptığım P bölü 4 çıkmıştı. Sürtünmeli sistemde de P çıkmıştı. Oranladığımda 1 bölü 4 yani %25 oranında verim almış oluyorum. Buradaki yalnız tekrar söyleyelim, dikkat edelim. Verimimiz neden düşüyor? Sistem sürtünmesiz olsa bile benim makaralarım ağırlıklı. Amacım makaraları arkadaşlar kaldırmak, dengelemek değil. Ben P yükünü kaldırmak, dengelemek istiyorum. Dolayısıyla bir verimimde azalma meydana geliyor. Şekildeki gibi olan bir kaldıraçı hemen inceleyelim. Şimdi burada sürtünme ihmal edildiğinde %100 verim olacak. Sürtünmesi önemsiz kaldıraçta verim bakın %100 olmaz demiş. Neden? Çünkü ağırlık olduğunda sistem sürtünmesiz olsa bile benim verimim %100 olmuyor. Çünkü ben arkadaşlar F kuvvetiyle ağırlığı, yani çubuğun ağırlığını dengelemek istemiyorum. Ben kuvvetle yükü kaldırmak istiyorum. Dolayısıyla yine verim hesaplarken ne yapacağım? Önce bir sürtünmeli gibi düşünüp, yani aşağıda neydi? Sürtünme vardı, yukarıda sürtünme yoktu, değil mi? Yani ben önce aslında ağırlığım, çubuğun diyorum, çubuğun ağırlığının olduğu sistemle çubuğun ağırlığının olmadığı sistemi birbirine oranlayarak verimimi bulabilirim. Hemen hesaplayayım. Çubuğum şimdi ağırlıksız olsa, denge noktasına göre menteşenin olacağı göre moment alsam F çarpı 1 eşit oluyor P çarpı 3'e mi? Evet. Burada F'im benim ne çıktı? 3P. Bu benim neyim arkadaşlar? Bu benim çubuğumun ağırlıksız olduğunu düşündüğüm yer. Yani bu benim payıma yazılacak yer. Payda için sürtünmeli gibi düşündüğüm, yani çubuğun ağırlığını işin içine kattığım sistemi düşünüyorum. 6 bölmeli bir çubuk, tam ortasından kırmızıyla gösteriyorum. P kadarlıkta ağırlığı olsa. Yine O noktasına göre moment almaya kalksam F çarpı 1 eşit olmalı P çarpı 2 artı P çarpı 3'e mi?
Yeni dengeleyen kuvvetim ne çıktı bakın 5F. Yani daha fazla kuvvet harcamak zorunda kaldım. Dolayısıyla bu da benim sürtünmeli gibi düşündüğüm çubuğun ağırlığı olduğu zaman sistemi dengeleyen kuvvetim olmuş oldu. Oranladığımda da %60 oranında bir neyim çıkıyor? Verimim çıkmış oluyor. Yani şöyle düşünün. Az önceki soruda biz ne yaptık? Makara ağırlıkları benim için önemli değildi. Çünkü ben makaraları dengelemek istemiyorum. Ben yükü kaldırmak istiyorum. Burada da aynı şey geçerli. Ben burada çubuğun ağırlığıyla ilgilenmiyorum. Benim asıl amacım şekilde gördüğüm F kuvvetiyle P yükünü hareket ettirmek. Bu çubuğun ağırlıklı olması benim işlerimi engelliyor. Yani daha fazla kuvvet harcamak zorunda kalıyorum. Öyle düşünebilirsiniz. Bir de arkadaşlar bu eğik düzlemi inceleyelim. Şimdi 30 derecelik bir eğik düzlem vermiş. Tekrar ne diyor? Eğik düzlem arkadaşlar sürtünmesiz ise verim %100'dür. Yani ben F kuvvetimle bir iş yaparım. Bunun sonucunda pembe bloğum benim aynı enerji kadar ne yapar? Yükselir diye düşünüyorum. Burada nasıl bir bağıntı kuruyorduk? Aşağıya doğru ağırlığımı çizdiğimde G'de, bu tarafa doğru G çarpı sinüs 30'du. Sinüs 31 bölü 2 idi. Yani burada F eşittir P bölü ya da G bölü 2 dediğim bir bağıntı ortaya çıkıyordu. Eğer arkadaşlar burada ikinci şeklindeki dengeleri yazmaya çalışsak eğik düzlemi incelemek için 4F ile çektiğimde yine aşağıya doğru P kadarlık ağırlık var. P çarpı sinüs 30 yani 1 bölü 2'lik ağırlık aşağıya doğru geliyor. Bir de hareket yönü ters olacak şekilde FS'yi çiziyorum. Ben burada kuvvet dengesi yazmaya kalksam arkadaşlar nasıl bir şey çıkıyor? 4F P bölü 2 artı F sürtünme şeklinde karşıma geliyor. Üst tarafta da sürtünme yokmuş gibi çözdüğüm denklemim var. Ben verimi tekrar nasıl hesaplıyordum? F üssü dediğim şey sistem sürtünmesizken sistemi dengeleyen kuvvetti. F dediğim şey sistemim sürtünmeliyken dengeleyen kuvvetimdi. Üst taraf sürtünmesizse, alt taraf sürtünmeliyse ben direkt dengeleyen kuvvetlere bakarım. Dolayısıyla üst tarafta dengeleyen kuvvetim F kadar, alt tarafta dengeleyen kuvvetim 4F kadar yazarak 1 bölü 4 yani %25 oranında verimim varmış diye düşünebilirim.